Hatice kız Hatice.
Oy.
Elin ayağın kırıla kız, gene süpürmemişsin hayatı. Bedenine top değmez, gel hele gel.
Geleyim ana, geleyim. Ne diyorsun ana?
Gene süpürmemişsin hayatı.
Aa süpüreyim ana. Ana kapı dövülüyor.
Hele gel de bak kim gelmiş.
Hoş gelmişsin herif.
Hele dur bak, anam nerede?
İçeride.
Ana!
Anasını su.
Ana!
Ne oldu oğlum?
Bayağı haber geldi Kilis tarafından, düşman Antep'e girmeye çalışmış, tamam.
Bir hasara bak olasıcalar.
Abo.
Gavurlar gelecekleri varsa görecekleri de var.
Haklısın ana, ben de Goya Milliye katılıp düşmanı Antep'e sokmayacağım evvelallah. Zira bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Oğlum bir tek sen kaldın elimizde anamızda. Elimizsin. Abin, baban gitti de gelmedi. Ama önce vatan. Vatan olmayanın mezarı olmaz. Bayrağı olmaz.
Haklısın ana.
Git oğlum git. Defet toprağımızdan düşmanları.
Hakkını helal et ana.
Helal olsun oğlum.
Oğlum. Oo yiğidim oy. Güle güle git, güle güle gel inşallah.
İnşallah ana.
Oğlum.
Allah'a emanet olun.
İşin rast gele oğlum.
Kızlar kızlar, Kilis tarafında çoluk çocuk yardım eden düşmanı Antep'ten kovalamak için candan baştan savaşıyorlarmış.
Lakin ellerinde ne mermi kalmış ne yiyecek.
Süngülerle savaşırlarmış. Oy oy.
Ay ay.
Kızlar oy kızlar. Kara hem de kapkara bir haber geldi Kilis'ten. Elimiz, ellerimiz şehit düşmüş.
Oy oy.
Oy, Mehmet oğlu Mehmet Sadi, Hüsnü Ali, Kazım oğlu Mustafa, Mustafa oğlu Kürşat.
Ay.
Sürerim sürerim, gitmez kadana. Sürerim sürerim, gitmez kadana. Fransız kurşunu değmez adama, değmez Benden selam söyle garip anama. Analarda böyle yavru doğurmuş. Analarda böyle yiğit doğurmuş. Antep'in harbine 11 ay oldu. Antep'in harbine 11 ay oldu. Kanımız kurudu, benzimi soldu, benzimi soldu. Analar bacılar saçını yoldu. Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Şanlı Antep'ine Fransız doldu.
Ana, ana, ana duydun mu kara haberi? Düşmanlar buraya geliymiş.
Sen hiç korkma gelinim, kanımızın son damlasına kadar savaşacak. Komşunun küçük oğlu Kamil bile süngü çekmeyi, silah tutmayı öğrenmiş.
Ana biraz dışarı çıkalım ablam gerek ne diyorlar?
Hele oğlum dur şu asbapları yürüyüm de ile gidek.
Çabuk ol bekleyeyim ha.
Ey tamam.
Kepçeni aç da içindekileri görelim.
Bırakın lan beni.
Bırak ana ne yapacağız şimdi?
Oğlum! Kamil'im! Küçücük Kamil'im oy! Oy! Bıraktın da gittin beni Kamil'im! Oy! Ay Kamil'im oy! Kamil'im! Küçücük Kamil'im bıraktın da gittin beni, kalk oğlum kalk! Canımdan can gidiyor, kalk Kamil'im kalk!
Komutanım, komutanım. Bunlar vatanından toprağından vazgeçmeyecekler.
Kes kes! Beceriksizler! Topla herkes gidiyoruz.
Bu vatanın her bir karış toprağını kanla suladık. Gene de teslim etmedik düşmana. Zira Antepliler şehit olur, gazi olur ama asla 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 teslim olmaz.
Ben Şehit Kamil, verdim canımı küçücük yaşta.
Ben Yiğit Hatta bir manzer uğruna koca dağların ardında babasının bıraktığı kız. Baba, hakkım sana helal olsun. Kızın Antep'e kurban olsun.
Ben Karayılan. Mehmet Karayılan der ki, harbe oturak Kilis yollarından Fransız adını bütün matrak. Vurun Antepliler namus günüdür. Vurun Türk uşağı şeref günüdür.
Ben Antepliyim. Şahinim ağam. Manzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey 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 yine de hey.